Alman ve Türk Hava Yolu işçilerinden Erdoğan'la Merkel'in ortak hava ticareti anlaşmasına yanıt geldi. Direnişteki Türk Hava Yolları işçileri adına Hava İş'le Almanya'nın VERDİ Sendikası ortak mücadele kararı aldı. Aralarında VERDİ Sendikası yöneticisi Volke'nin de bulunduğu bir grup Alman sendikacı İstanbul'a gelerek direnişteki Türk Hava Yolları ve DHL işçilerini ziyaret etti.
Projelerimizin içerisinde var ve Türk Hava Yollarımızla Lufthansa'yı böyle bir müşterek adım inşallah atabiliriz, atacağız.
Başbakan Erdoğan, Almanya Başbakanı Angela Merkel'le, Alman işçiler de Türk işçilerle anlaştı.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Annemi işten attılar. Ben de onun için direndiğim için çok mutluyum.
Başbakan Erdoğan, Türk Hava Yolları ile Alman Lufthansa Hava Yolları'nın ortak işletmecilik yapması için Almanya Başbakanı Angela Merkel'le anlaştıklarını duyurdu. Lufthansa Hava Yolları'nda çalışan işçiler de 161 gündür direnişte olan Türk Hava Yolları işçilerine omuz verdi. Lufthansa Hava Yolu çalışanları da Türk Hava Yolları işçileriyle bu yıl benzer bir kaderi paylaştı. Eylül ayında on binlerce işçi işten çıkarılınca dünyanın en büyük işçi sendikalarından biri olan 2,2 milyondan fazla işçiyi temsil eden VERDİ Sendikası'na bağlı işçiler Almanya çapında greve gitmişti. Şimdi iki lider havayolu işletmeciliğinde ortaklık imzası atarken iki havayolunun direnişteki işçileri de el ele verdi.
Ve bir kez daha kendilerine aramızda oldukları için teşekkür ediyoruz.
VERDİ Sendikası yöneticilerinden Malen Volke işbirliği için İstanbul'a geldi. Türk Hava Yolları işçilerini ziyaret etti.
Biz kendi tarihimizden şunu söyleyebiliriz. Zalime karşı, zulme karşı direnenler eninde sonunda kazanacaklardır.
Türk Hava Yolları işçileriyle bir süre sohbet eden Volke, daha sonra sendikalı oldukları için işten çıkarılan DHL işçilerini ziyaret etti. Ziyarete Malen Volke'nin yanı sıra VERDİ Sendikası'ndan iki yönetici daha katıldı. Ulusal kanala konuşan Stefan Tuşer, DHL'de işten atılan arkadaşlarımızla dayanışma için buradayız dedi. Biz Alman işvereninin Türkiye gibi bir ülkede sendikal hakkını kullandığı için işine son verilmesinin kabul edilemez olduğu için DHL'den arkadaşlarla dayanışma yapmak için buradayız.
Wir sind hier, weil wir beunruhigt sind, dass die DHL, die ein deutscher Konzern ist, im Ausland Beschäftigte kündigt, weil sie Mitglied einer Gewerkschaft sind. Dies wollen wir nicht hinnehmen.
TÜMTİS Başkanı Kenan Öztürk de işverenlerin bütün baskılarına rağmen DHL'de mücadelenin büyüdüğünü söyledi.